Büşra, biraz önce dosyasını incelediğimiz ajanın fotoğraflarına ulaşabildin mi?
Evet komutanım. Biraz zor oldu ama başardım. Açılıyor şimdi. Bir dakika, bir dakika. Tesadüf mü bu?
Bu nasıl olur ya? Aynı şeyi düşünmüyoruz değil mi?
Oturun, oturun. Nasıl gidiyor araştırma? Bir bulgu var mı?
Ee, evet komutanım. Oldukça şaşırtıcı.
Aa, bu kadar da fazla. Gülseren'e ikiz kardeşi kadar benziyor bu kadın.
Biz de şaştık kaldık vallahi komutanım.
Kimlik bilgilerine ulaşabildiniz mi?
Evet komutanım. Adı Olga Kuryenko. Yıllarca K G B ile çalışmış. Oldukça güvenilir bir ajanken C I A ile bağlantısı ortaya çıkıyor. Ölüme mahkum edilince de Rusya'dan firar ediyor.
Komutanım, işin tuhaf yanı Gülseren'in öldüğü tarihte de Bulgaristan'daymış.
Peki şimdi neredeymiş bu kadın?
Cezaevinde komutanım.
Gülseren'in vurulduğu tarihte o da başından yaralanıyor. Nerede, nasıl olduğunu bilmiyoruz. Tedavisi bitince de içeri alınıyor.
O da başından yaralanıyor. Emin misiniz bundan?
Evet komutanım.
Gülseren de başından vurulmuştu. Böyle tesadüf olmaz Aslı.
Komutanım haklısınız.
Bu işin içinde bir iş var. Araştırmaya devam edin. Doğru iz üzerindeyiz.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Hadi devam edin. Çelebi, karargahtayım. Acil görüşmemiz lazım.
Tabii komutanım. Emriniz olur.
Bak bakalım bu fotoğrafta kimi göreceksin.
Vallahi Gülseren. İkiz kardeşi olsa ancak bu kadar benzerdi komutanım.
Hadi benzerliği anladık. İnsanlar çift yaratılmıştır da dedik. Peki ama bu kadının da başından vurulmasına ne diyeceksin?
Vallahi işin içinde bir numara varsa orada düğümleniyor demektir komutanım. İşe o düğümü çözmekle başlamak lazım.
Benim bir tahminim var Çelebi. Belki de bu Elizabeth, yani eski adıyla Olga Kuryenko, kendi yerine Gülseren'i koymuş olabilir hapishaneye.
Evet. Yani de öyle bir şey olsaydı yıllardır ortaya çıkmaz mıydı komutanım?
Nasıl çıksın Çelebi? Gülseren'i orada öylece bırakıp gittik. Sonra kimler aldı, nereye götürdü? İyileştiyse ne kadar zamanda iyileşti? Her şey meçhul.
Doğru. Gülseren'i oradan aldılar. Olga diye içeri tıktılar. Sonra da gerçeğini ortaya saldılar.
Onlarca ameliyat olduktan sonra.
Gülseren'e de boş bir mezar ayarladılar.
Ortada gerçeği de kalmayınca Olga kimliği yapıştı kaldı Gülseren'in üzerine. Tabii bunlar sadece şimdilik bir öngörü.
Bu iş eğer böyle gerçekleştiyse çok büyük bir tezgah dönüyor demektir komutanım. Gülseren bacıyı o gün orada o şekilde bırakmış olmaktan yıllarca vicdan azabı çektim.
Ben yıllarca boşuna mı ıstırap çektim Çelebi? Ama artık bundan sonra ne yapabiliriz ona bakmamız gerekiyor.
Üstüme ne düşerse yapmaya hazırım komutanım.
Biliyorum Çelebi. Senden o hapishaneye gidip kadının gerçekten Gülseren olup olmadığını teyit etmeni istiyorum.
Emredersiniz komutanım.
Biliyorum senden hiç kolay bir görev istemiyorum. Ama bunu da senden başkası başaramaz Çelebi.
İnşallah, İnşallah başarırım da komutanım. Yıllardır çektiğim vicdan azabından da kurtulmuş olurum.
İnşallah. Gel.
Teğmen Büşra Akdeniz.
Söyle Büşra.
Dosyalar hazır komutanım.
Geliyorum.
Bana müsaade komutanım. En kısa zamanda size haber getireceğim.
Bekliyorum.